1, 2, 3. Kayıt başlıyor.
Başlıyorum o zaman.
Arkadaşlar merhaba. Ben kendimi tanıtacaktım.
Gençler merhaba. Bilgi Sarmal biyoloji yazarı Davut Börekçioğlu. Ya ne diyeceğim başka la?
Hüseyin!
Bilgi Sarmal eşittir deneme sınavı. Hüseyin!
<laughs> Ama ben konuşamam böyle ya.
Dördüncü Türkiye geneli... Allah söveceğim ya.
Bir daha.
<laughs>
Merhaba. Bilgi Sarmal biyoloji yazarlarından Davut Börekçioğlu. Arkadaşlar artık 3. Türkiye geneli sınavını Bilgi Sarmal yayınları olarak bitirdik. Hüseyin! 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 Merhaba sevgili gençler. Pardon, buraya dönecektim. <laughs> Merhaba sevgili gençler. Ben Bilgi Sarmal yazarlarından Hüseyin Acarlı. Türkiye geneli 3'ü bitirdik. Türkiye geneli 4'e geçeceğiz. Artık sizinle Türkiye geneli 4'te de buluşmak istiyorum. Bakmayın siz bundan önceki Cenk'in konuşuna. Bu var.
Bir daha.
Merhaba arkadaşlar. Ben İsmail Zeybek, Bilgi Sarmal yazarı Cor.
Ya iyice daraldım artık ya. Susun oğlum, ben bitireyim de şimdi. Vallahi acıktım zaten.
Başka yere bakmayacaksın. Bir daha.
Şu daha iyi diyebileceğiniz bir şeyi birleştirin.
Sen 3-5 tane çek, biz sana tamam diyeceğiz. Hadi.
Lan duymadığınız bir şey neye tamam diyeceksiniz? Allah belanızı vermesin.
Merhaba arkadaşlar.
Adam ne güzel başladı yaptı az önce.
Lan ne güzel başladım gittiydim.
Ben ne yapacağım lan burada?